Merhaba sevgili yengeç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız yirmi altı Şubat haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu, ay burcu ve güneş burcu yengeç olan tüm yengeç burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Araba kartı, para kraliçesi, para altılısı, para dokuzlusu, kupa dokuzlusu, kupa altılısı, büyücü, azize, kupa şövalyesi ve para prensi. Evet sevgili yengeç burçları, bu hafta araba kartı sizi temsil ediyor zaten biliyorsunuz. Demek ki bir kabuğunuzu kırma vakti, bir yolculuğa çıkma vakti, bir hareket zamanı gelmiş sizin için. Bir şeylerde hazırsınız, kendinizi hazır hissediyorsunuz ama hareket etmekte çekiniyor gözüküyorsunuz. Kartlarımız diyor ki çekinme, hazırsın, hareket et, ilerle, ilerleme zamanı. İlerlediğin zaman huzurunu bulacaksın diyor. Yani yaptığınız ne iş varsa, ilişki mi, iş mi, proje mi, belki bir görüşme mi, belki başka bir şehre taşınmak mı, başka bir eve taşınmak mı? Çünkü bir şeylerde belki bir zihin değiştirmesi olabilir, bir kabuğunuzu kırmanızı isteniyor. Ee, bu hafta bir sanki bir kabuğunuzu kıracaksınız, bir şeylere hareket edeceğiniz gözüküyor. Ama karşılığında huzuru, bolluğu, bereketi, mutluluğu göreceksiniz. Bir şeyleri büyütüyorsunuz hayatınızda. Maddi durumsa eğer ki harekete geçmek istediğiniz maddi durumunuzu büyütüyorsunuz. Eğer iç huzurunuzu büyütmek istiyorsanız iç huzurunuz büyüyecek. Sevginiz, eğer ki sevginiz için düşünüyorsanız, izliyorsanız beni, sevginiz büyüyecek. Evinizde, daha hanenizde, ailenizde daha sevgi dolu olacağınız gözüküyor. Bir konuda alma verme dengesini bozmuşsunuz ya, o dengeyi artık rahatlıkla düzene sokacağınız gözüküyor. Bakın iki huzurlu kartın arasında huzurunuz için bir şeyleri dengeleyeceğiniz gözüküyor. Artık e, alma verme dengesi her ne konuda e, yapamadıysanız artık bu hafta bir alma verme dengesini koruyacağınız, düzelteceğiniz gözüküyor.
Bu hafta şöyle minicik de bir para çıkışları olabilir ama e, keyfi bir harcama gözüküyor. Buna da biraz dikkat edebilirsiniz. E, alışveriş yapacağınız gözüküyor. Bir harcama yapacağınız gözüküyor. Sanki fuzuli bir masraf var gibi gözüküyor. E, yalnız belki birini alacaksınız ya da ailenizden birisi istiyordur da. E, eğer ki almak istemiyorsanız da çok da girişmeyebilirsiniz. Hani birilerinin rahatlığı için sanki bir şey alacaksınız, bir harcama yapacaksınız gibi gözüküyor. E, birilerini mutlu etmek için sanki gözüküyor. Evet, bir konuda e, size destek sağlayan biri var. Sizlere bir şeyler söylüyor. Şöyle yap, böyle yap diyor ama sanki ondan da o yap diyen bir kişiyi de e, daha önce de var olabilir. Özlüyor gibisiniz. Bu anneniz olabilir. Hani sürekli anneler söyler ya, oğlum ya da kızım şunu yap, bunu yap, şunu getir, bunu getir. Sanki bir böyle geçmişi yad edeceksiniz de geçmişte böyle şöyle yapılırdı, böyle yapılırdı diye onun bir özlemi var gibi değerli izleyicilerim. Geçmişte çok sevdiğiniz, size sürekli bir şeyler söyleyen birini özlüyorsunuz ve onunla bu haftada hatta iletişime geçiyorsunuz gözüküyor. Bir anda arayabilir anneniz veya böyle sürekli size kendine iyi bak diyen biri varsa aniden arayabilir ve size güzel bir proje sağlayabilir değerli izleyicilerim. Yani hayatınıza bir el uzatacak da bir katkı sağlayacak gözüküyor. Belki mesleğinize, belki evliliğinize, belki ilişkinize, belki işinize, belki projenize, belki eğitiminize, belki de sağlığınıza, belki sağlık konusunda artık size bir destek sağlayacak, bir yardım sağlayacak. Yani böyle bir şey var, bir gündeminiz var. Ya siz eskiden beri tanıdığınız birine sağlık konusundan yardım edeceksiniz ya da size yardım edilecek. Yani birinizden ya siz yardım ediyorsunuz ya size yardım geliyor değerli izleyicilerim. Ya sağlık konusunda ya da böyle hayatınıza güzel katkı sağlayacak bir destek. Hani neye ihtiyacınız varsa. Ee, belki de manevi bir ihtiyaçtır, belki sevgi ihtiyacıdır. Bu sevgi alışverişidir. Ama nerede ne istiyorsanız onu aniden oluşturacağınız gözüküyor. Ne istiyorsanız çekin. O kadar böyle enerjiksiniz ki, o kadar böyle telepati yeteneğiniz çok kuvvetli. Neyi istiyorsanız hayatınızda onu çekebileceğiniz güçtesiniz bu hafta değerli izleyicilerim. Dileyin. Yani bu haftanın mottosu aslında dile benden ne dilersen diyor. Dile, iste ve olsun diyor. Kartlarımız sağlık istiyorsan sağlık dile, huzur istiyorsan huzur dile, ilişki istiyorsan ilişki iste. Eğer evliliğini veya ilişkinin düzelmesini istiyorsan iste, iste ki vereyim diyor. Hem de mutlu bir şekilde, bakın sonucu mutlulukla bitecek ve harika böyle kendinizi değerli hissedeceğiniz bir hafta gözüküyor. Kendinizi o kadar değerli hissedeceksiniz ki ve siz zaten değerlisiniz ve kendinizin değerini fark ettiğiniz bir hafta. Ne dilerseniz dileyin değerli izleyicilerim. Bu hafta dile benden ne dilersen diyor. Düşünceleriniz gerçekleşecek kısacası değerli izleyicilerim.
Bakın bir de sandık çıkmış. Artık o kır, hani kır kabuğunu demiştim ya, sandıktan çıkın, kırın o kilidi artık. Neyi kilitlediyseniz, kalbinizi mi kilitlediniz aşka? Kırın. Bakın mutluluk çıkmış. Aşk dedim, mutluluk kalp çıkmış. Ve yıldız. Bakın dualarınız kabul olmuş değerli izleyicilerim. Bir dua etmişsiniz siz. O dualarınızın gerçekleşeceği gözüküyor. Dileyin ne dilerseniz, o mutluluğu mu diliyorsunuz? Artık mutluluk için çık o kır kabuğunu, çık o sandıktan diyor. Ve dile benden ne dilersen demiş yine yıldız kartı. Bakın kadersel olarak şanslı zamanlama, dileğinin gerçekleşmesi. Ezan dokunuyor. Durduralım mı? Hadi durduralım. Ezan bitince gelelim. İş, meslek, kariyer kartlarımıza ezandan sonra devam edeceğiz. Evet, tekrar merhaba. Hemen şimdi iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım değerli izleyicilerim. Ateş ası, sevgililer ve toprak ikilisi. Evet değerli izleyicilerim. Ateş asıyla ilginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi de şimdi değiş, şimdi değiştir. Ay diyemedim. Demek ki bir anda bir şeyler olacak ki siz de şok olacaksınız galiba. Ee, çok ilginç bir şeyle karşılaşabilirsiniz bu hafta değerli izleyicilerim. Sanki kariyerinizde ilerleme veya bir değişiklik var. Bambaşka bir siz olacağınız gözüküyor. Yani benim bile dilim sürçtü. Düşünün, dilinizin tutulacağı belki de bir şey yaşayacaksınız. İş konusunda böyle diliniz tutulacak, aniden bir fırsat geçecek, aniden bir şey olacağı gözüküyor. Ee, bir şeye başlayacaksınız, yeni bir fikirle, bir, belki hatta sevdiğiniz bir insanla veya sevgiliniz, eşinizle, çok sevdiğiniz biriyle ya da çok sevdiğiniz bir iş aniden olabilir değerli izleyicilerim. Böyle tutkuyla, coşkuyla istediğiniz her ne varsa o şey sanki aniden olacak gibi gözüküyor. Belki de sevgilinizle toprak ikilisi ortaklaşa bir iş yapabilirsiniz. Birlikte e, ortaklaşa yapacağınız iş olabilir. Bir el sıkışma, bir anlaşma, yeni bir iş, yeni bir yer, yeni bir belki e, birlikte yapacağınız e, bambaşka bir proje de olabilir.
Ama harika güzel bir şeyler başaracağınız gözüküyor ama böyle aniden olacak harika bir fırsat yakalayacağınız gözüküyor değerli izleyicilerim. Evet, e, bu hafta güzel bir şey gözüküyor ama hakkınızda hayırlısı olsun. Bu enerjiler kimse alta yorum yazarsanız çok mutlu edersiniz beni. Eğer ki böyle bir ortaklaşa yaparsanız işinizi veya sevdiğinizle eşinizle mutlaka yorumlarda bekliyorum değerli izleyicilerim. Ben de kimlerin enerjisiyle açılım yaptığımı görünce mutlu oluyorum. Evet, e, beğenmediyseniz beğeninizi alırım. Henüz abone olmadıysanız abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de sevdiklerinizle paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Evet değerli izleyicilerim, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili yengeç burçları.